Selamun Aleyküm değerli arkadaşlar. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Değerli arkadaşlar, bugün sizlere tiz seslerden bahsedeceğim. Tiz sesleri izah etmeye çalışacağım. Tabii ki geçen dersimizi takip ettiyseniz biz klasik, normal, pes, natürel sesleri izah etmiştik. Normal sesleri izah etmiştik. Şimdi de notalar üzerinde tiz sesleri izah etmeye çalışacağım değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, natürel seslerde biz ne demiştik? 5 tane çizgi var ve 4 tane boşluğumuz vardı. Tiz seslerde ise ne çizgi var ne boşluk var. Biz bunu hayali bir şekilde zihnimize kazıyacağız. Ve bunu yaparken de notaların simgelerini ve simgelerin içerisindeki o çizgilerle biz notaları ezberleyeceğiz değerli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar. Şimdi 5. çizgide biz Acem perdesinde bitirmiştik. Acem perdesi fa notası. İşte fa notasından sonraki sesler tiz seslerdir değerli arkadaşlar. Ve hemen ilk notamıza geçiyoruz. 5. çizginin hemen üzerindeki nota simgesine baktığımız zaman o yuvarlığa dikkat edin. O yuvarlağın içerisinde, altında olan çizgilerden biz bu notaları ezberleyeceğiz değerli arkadaşlar. Ve 5. çizginin hemen üzerindeki tabloda gördüğümüz bu notamız sol notası değerli arkadaşlar. Tiz sol notası ve biz bunu sol diye ezberlemeyeceğiz. Gerdaniye perdesi diye ezberleyeceğiz. Ve hemen sol gerdaniye perdesini ney üzerinden çıkarıyorum değerli arkadaşlar. Evet. Değerli arkadaşlar, gerdaniye perdesinin yanında la notası var. La notası ve biz bunu nasıl ezberleyeceğiz değerli arkadaşlar? Bakın nota simgesinin hemen ortasında bir çizgi var. Dikkat edin. Nota simgesinin hemen ortasında bir çizgi var ve böyle bir nota simgesini gördüğümüz zaman, ortada bir çizgi gördüğümüz zaman Biz buna la notası adını veriyoruz ve bunu la notası olarak ezberlemeyeceğiz. Biz bunu muhayyer perdesi diye ezberleyeceğiz değerli arkadaşlar. Muhayyer perdesi ve hemen muhayyer yani tizla, tizla muhayyer perdesi. Ve bunu ne üzerinden çıkarıyorum değerli arkadaşlar? Evet değerli arkadaşlar. Muhayyer perdesinden sonra si notası var. Si notası tiz si notası ve biz bunu nasıl öğreneceğiz değerli arkadaşlar? Nota simgesinin hemen altında bir çizgi var. Nota simgesinin hemen altında bir çizgi bulunuyorsa bu tiz si'dir değerli arkadaşlar. Yani tiz segah. Tiz segah diyeceğiz buna. Bu şekilde ezberleyeceğiz ve tiz segahı hemen ne üzerinden çıkarıyorum değerli arkadaşlar? Evet. Değerli arkadaşlar, si notasından sonra ne geliyordu? Sol, la, si, do. Evet, do notasına geldik. Tiz do notasına geldik. Ve buna da biz tiz çargah perdesi, tiz çargah perdesi diye ezberleyeceğiz. Peki nasıl bunu ezberleyeceğiz? Nasıl anlayacağız değerli arkadaşlar? Do notası olduğunu, tiz do notası olduğunu nasıl anlayacağız? Değerli arkadaşlar, dikkat edin. Nota simgesinin tam ortasında bir çizgi ve nota simgesinin tam altında bir çizgi var. Do notası, tekrar ediyorum, bu çok önemli. Tam ortada bir çizgi, tam altında bir çizgi var. Ve biz buna tiz çargah perdesi diyoruz değerli arkadaşlar. Tiz do notası çargah perdesi. Ve hemen ne üzerinden do notasını çıkarıyorum değerli arkadaşlar.
Evet. Değerli arkadaşlar, bize lazım olacak son notamız tizlerde re notası var. Neva perdesi, re notası, tiz re, tiz neva perdesi. Bunu biz böyle kavrayacağız. Peki bu notayı nasıl öğreneceğiz? Nasıl anlayacağız? Tiz neva olduğunu nasıl anlayacağız? Dikkat edin. Nota simgesinin tam altında bir çizgi, yine tam altında bir çizgi. Yani nota simgesinin altında iki çizgi olacak. İki çizgi bulunuyorsa bu da re notasıdır değerli arkadaşlar. Tiz neva perdesidir. Ve hemen bu biraz zor bir ses. Tabii ki dinleye dinleye, kavraya kavraya öğrenebiliriz değerli arkadaşlar. Hemen re notasını ney üzerinden çıkarıyorum. Evet değerli arkadaşlar, böylece tiz sesleri de tanımış olduk. Bir dahaki dersimizde dem kaba seslerden bahsedeceğim ve dem ve kaba seslerden bahsettikten sonra inşallah bemol ve diyez olarak bilinen notaları izah edeceğim ve ondan sonra değerli arkadaşlar eserlere başlayacağız. Notaları öğrenmek için kısa kısa basit eserlerden başlamak suretiyle eserlerin solfejleriyle beraber notalarını öğrenmeye çalışacağız. Ney enstrümanı ile birlikte değerli arkadaşlar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.